Ercan Bey, sizin görüşünüz ne olur? Güney Afrika'nın bu hamlesi ve bu hamlesinin dünyadaki yansımaları bağlamında.
Teşekkür ederim. Güney Afrika şu anda aslında dünyanın vicdanını kurtaran bir adım atmış oldu. Biz ilk defa bu haberi duyduğumuzda her insan gibi, Müslüman gibi neden Türkiye böyle bir adım atmadı, neden bir İslam ülkesi öncülük yapmadı diye biraz kızgınlık, kırgınlığımız da oldu ama biraz araştırınca işin gerçeği Türkiye'nin Uluslararası Adalet Divanı'nın zorunlu yargı yetkisini kabul etmeyen ülkeler arasında olduğundan dolayı doğrudan bu davaya taraf olamayacağını ne yazık ki öğrendik. Bu yönüyle hani Türkiye ile ilgili tavırları eleştirirken bunu da dikkate almak lazım. Ama bu 57-58 İslam ülkesinden acaba hiçbirisinde mi bu yargı yetkisi yoktu? Yani taraf olabilecek olanlar da taraf oldu mu acaba gerçekten? Bunu bilmiyoruz. Bu yönüyle bunun biraz daha güçlü bir şekilde desteklenmesi gerekiyordu. Öte yandan bu Güney Afrika'nın yapmış olduğu müracaatı destekleyen ülkelerin listesine baktığımızda Malezya, Bolivya, Bangladeş, Pakistan, Venezuela, Nikaragua gibi ülkeler İslam ülkelerinin biraz daha böyle gariban kalmış kısımları, Hindistan yakınlarında olan ülkeler ile Güney Amerika ülkeleri olduğunu görüyoruz. Bunlar da Hristiyan dünyasının biraz ötelenmiş, ikinci sınıf yerine konmuş devletleri aslında bir mazlumlar dayanışması olduğunu da görüyoruz. Yani destek bazında. İnşallah şu açıdan çok önemli buluyorum ben de şahsen. Elbette dünyanın gözü önünde doğrudan açık canlı yayınla yapılan bu hayvani insanlık dışı soykırım olaylarının resmileşmesi bugün bir yaptırım karşılığı hemen olamasa bile tarihe geçmesi, kayıtlara geçmesi açısından önemli. Belki zaman ilerleyince konuşabiliriz. 1942 yılın 1967 yılında yayınlanan 242 sayılı Güvenlik Konseyi kararı bu İsrail 6 gün savaşlarından sonra orijinal topraklarına geri çekilmesi, işgali son vermesi anlamında önemli bir karardı. Buna da dikkat almadılar. İsrail açısından şey olacak, yani caydırıcı olan bir gücü olmayacak ama psikolojik üstünlük ve mazlumların dayanışması açısından hayırlı görüyorum. Ve inşallah daha güçlü bir şekilde desteklememiz gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Peki Ercan Bey, yani Siyonistler yanlış hatırlamıyorsam ilk kez böyle uluslararası bir mahkemede Yargılanıyor. Bu uluslararası arenada Siyonist terör rejiminin bunca özellikle de Siyonist sermayeli hem siyasi boyut hem de yargı boyutu hem medya boyutuna rağmen yargılanıyor olmasını nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bu bağlamda neden önemli? Ne dersiniz?
Şu anda bütün dünyanın gözü önünde yapılan soykırımın boyutları, yoğunluğu ve günümüzün iletişim imkanları açısından bakınca çok anormal derecede. Yani en kararmış, en böyle belki de İslam düşmanı olabilecek zihniyette gayrimüslimlerin bile yüreğini, merhametini celbeden, isyan ettiren bir boyuta taşındı. Şu anda Filistin'de, Gazze'de, hatta Batı Şeria bölgesinde güvenli hiçbir bölge yok. Her bina, her yer her an bombalanabilir durumda.
Evet.
Yapılan komple bir temizlik amaçlandığı için bu artık hani bu çuvala sığmıyor, bu mızrak çuvala sığmıyor. Yapılan saldırı, yapılan soykırım harekatı, biraz önce Kaya Bey'in de bahsettiği gibi Gazze'nin tamamı böyle yeryüzünden silinmek isteniyor. Hiçbir tesis kalmadı. Düşünün ki şu anda biz şehirden çekiliyoruz, Gazze'yi işgalden vazgeçiyoruz deseler dahi orada tekrar normal bir şehir hayatının başlaması mümkün değil. Altyapı adına hiçbir şey bırakılmadı. Elektrik sistemlerinden hastane, güvenlik, su, hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Dolayısıyla bu artık su götürmez bir gerçek haline geldi. İnşallah dünya bu böyle bir zulüm olmaz diye toplanarak bu konuda gereğini yapacaktır. Çünkü evrensel vicdan, evrensel merhamet kabul etmeyecektir böyle bir soykırımı.
Çok teşekkürler. Ercan Bey, yani Kaya Bey'in de ifade ettiği şekliyle doğrudan böyle bir yargı kararına dönüşüp uygulanabilmesi için, icraya dökülebilmesi için yine Birleşmiş Milletler'in ilgili kurumundan geçmesi gerekiyor ama psikolojik baskı aracına dönüştürülmesi ve bu bağlamda uluslararası arenada Siyonist terör rejimini mahkum etme açısından önemli. Peki yani Müslümanlar bunu nasıl işlemeli sizce?
Yani Müslümanlar özellikle bu Arap İşbirliği Teşkilatı'ndaki gibi beceriksiz ve etkisiz durumdan çıkmalı ve halkı Müslüman olan ülkelerin Türkiye'de olduğu gibi liderlerinin, yöneticilerinin biraz daha güçlü inisiyatif kullanarak daha etkili adımlar atmalarını bekliyoruz. Mesela şu anda en son İstanbul'da yapılan Galata Köprüsü yürüyüşüyle 2,5 milyon insan yürüdü. Lanetledik, kınadık, beddua ettik, oradaki mazlumlar için dua ettik ama bunların tamamı oradaki katiller açısından bir etki oluşturmuyor. Çünkü o konuda artık böyle şeyini kaybetti. Hani psikolojik gücünü de kaybetti. Bütün dünya kınıyor. Bizim artık ülkelerden, liderlerden, İslam ülkelerinden beklentimiz kınamanın ve yürümenin ötesinde daha etkili adım atmaları. İşte bu Lahey'deki Adalet Divanı'na imkanı olan devletlerin taraf olarak katılması çok önemliydi.
Müslüman ülkeler arasında yapılacak güçlü bir çalışmayla Mısır'ın bu refah sınır kapısını açarak oradaki mazlumlara doğrudan yardımın, işte temel insani ihtiyaçların ulaştırılması noktasında daha etkili olmalarını bekliyoruz. Kafirler söz konusu olduğunda, İsrail söz konusu olduğunda ve Mısır, Türkiye, Suriye, Türkiye gibi halkı Müslüman olan ülkelerin siyasi şeylerin, çatışmalarını bir kenara bırakarak Yahudilere karşı, bu Siyonist rejimlere karşı daha güçlü işbirliği içinde olmasını bekliyoruz. İki gündür siz de takip etmişsinizdir. Biz de medyadan, sosyal medyadan, işte diğer haberlerden izlediğimiz bir Yemen olayı var. Biliyorsunuz İsrail'i bahane göstererek, oradaki Husileri bahane göstererek doğrudan Yemen'i işgal ve bombalama saldırıları devam ediyor. Bu bize şunu da düşündürüyor. İsrail olayı sadece Gazze ile değil, daha da büyütme, hedef büyütme ve kaosu, bütün sıkıntıyı İslam topraklarında daha da yayma amacı gidiyor. Bu konuda daha dirayetli, daha ferasetli adımlar bekliyoruz. Gerçekten ülkemizden de, liderlerimizden de ve diğer İslam ülkelerinden de beklediğimiz temel yaklaşım budur. Bizler Avrupa Konseyi'nin, Adalet Divanı'nın alacağı inşallah soykırım kararını beklemeden şimdiden bunun altyapısına uygun çalışmalar yapmalıyız. Mesela Türk Devletler Teşkilatı kuruldu. Onunla ilgili biraz daha etkili olunabilir. Benzer şekilde sadece İsrail'le kalmayıp Çin'deki, Doğu Türkistan'daki zulme karşı da daha etkili ortak adımlar atılması gerekiyor. Yani mazlum her yerde mazlum. Bu konuda da mazlumların arasında seçiciliğe fazla şey yapmadan temel anlamda ümmetin bütün problemlerine sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum. Alternatif modeller geliştirmek gerekiyor. Burası kesin. Allah sonumuzu hayretsin diyorum.
Çok teşekkürler. Ercan Bey, biraz önce değindiniz ama biraz açmakta fayda var. Konuyla ilgili daha önceki birçok yayında Kaya Bey'le de konuşmuştuk. Biraz daha açacağız bu boyutu. Şimdi yani mazlumların hamisi noktasında bu kelimeler, kavramlar bölge, coğrafya açısından kullanıldığında ilk en başta Türkiye'nin ismi zikrediliyor ama yani bu süreçte özellikle de Türkiye nasıl bir rol aldı, alması gerekiyordu, olması gereken yerde midir, ne yapılmalı, yani üstlenmesi gereken rolü üstlenebilmesi için kamuoyu nerede yönlendirmeli ya da sivil toplum doğru yerde mi duruyor, yoksa hükümetin bu süreç içerisinde biraz daha böyle sivil toplumda rol çalarak bir anlamda protestolarla, tepkilerle Söylemde kalarak nereye varmaya çalışılıyor? Yani bu noktada da aslında böyle bir vicdan sorgulaması yapılması gerekli değil mi? Sizin görüşünüz nedir?
Evet, elbette Kutlu Peygamberimiz, Biricik Önderimiz buyurduğu gibi bir Müslüman bir zulmü gördüğünde onu yapabiliyorsa eliyle, yapamıyorsa diliyle, hiçbir şey yapamıyorsa kalbiyle buğz ederek engelleme ya da sevmeme, uzak durmaya çalışmalı. Şimdi Türkiye'de bizim rey verdiklerimiz, oy verdiklerimiz eliyle düzeltme makamında. Dolayısıyla iktidar partisi, işte sayın bakanlar, parti yöneticileri geçenlerde bir tane AK Parti yöneticisi televizyonda işte Filistin'deki çocuklar için ağlıyordu. Yani kişisel olarak ağlayabilir ama o makamdaki birisinin ağlaması acizliktir, ferasetsizliktir. Çünkü orası ağlama makamı değil, icraat makamıdır. Biz liderlerimizden, yöneticilerimizden, seçtiklerimizden daha aktif, daha etkili olmalarını bekliyoruz. Şu ana kadar gördüğümüz tek şey çok sınırlı miktarda insani yardımın refah kapısından Mısır'ın izin verdiği kadar, izin verdiği ölçekte içeri girmesi ve bir kısım yaralıların uçaklarla Türkiye'ye getirilmesi. Sayın Sağlık Bakanımız da döne döne bunun reklamını yapıyor. Şu kadar yaralıyı getirdik, şu kadar yaralıyı tedavi ettiriyoruz diye. İyi güzel, Allah razı olsun da onları daha o hale gelmeden yerindeyken korumaya çalışmalıyız.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda ben bir hayal kırıklığı içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Bütün Türkiye halkı gibi diğer İslam ülkelerinde de benzer bir şey. Çünkü biz beklenen kişileri, biz olay bittikten sonra yaralıları işte enkazı toplamak ya da yeniden inşa etmek için değil, oraya korumak için gidebilmeliydik. Bu yönüyle çok sıkıntılı. Belki konusu geçmez, küçük bir anekdot eklemek istiyorum. Şu anda bir yandan Yemen cephesi açıldı. Orada çalışmalar, çatışmalar başladı. Öte yandan Siyonistlerin yaptığı zulüme artık isyan eden Amerikalılar vergilerin oraya gitmesini istemedikleri için yoğun baskı oluşturunca Amerika'nın desteği psikolojik olarak azalma boyutuna girince biliyorsunuz Yahudiler bu Siyonist rejim şey yaptı, tuttu ellerindeki sapkın ilişkilerle ilgili bazı videoları yayınladılar ve adeta tehdit ettiler. Amerikalı etkili şeyleri, devlet adamlarını, yöneticilerini. Onlar da buna karşılık olarak sinagogların altındaki pislik yuvalarını, tünelleri ifşa ettiler ve böyle bir karşılıklı çatışma büyüyor. Artık lağım patladı, bütün pislikler ortaya dökülüyor. Epstein vakası, işte o adaya gidip gelenler, hepsi şey içerisinde. Hatırlarsanız işgal kuvveti İsrail'in başkanı diğer İslam ülkelerini oturun oturduğumuz yerde sesinizi çıkarmayın falan diyordu.
Evet.
Benzer tavırları Avrupa ve Amerika yöneticileri de söylüyorlar.
Ama bizim Allah'a şükür en azından yönetim boyunda böyle bir sıkıntımız olmadığına inanıyoruz, güveniyoruz. Bizim ayağımızda böyle bir pranga da olmadığını düşünüyoruz. İçimizde sapkınlar olsa da, yer alsa da, onların temsilcileri olsa da hükümet düzeyinde böyle bir şeyin olmadığına kanaat ederek, inanarak daha etkili olmalarını bekliyoruz. Bizi bağlayan ne var onu da bilemiyorum. Çünkü şöyle düşünün, aynı Peygamber Aleyhisselam'ın Yahudilere karşı yaptığı taktik gibi Hayber Kalesi'ni alamayınca, uzun süre muhasara devam edince hurma bahçelerinin yakılma emri vermişti. Şimdi Türkiye'deki binlerce insan kendi bireysel kararıyla 3 kuruşluk maaşlarıyla yaptıkları boykota devletimizin de kurumsal destek vermesini bekliyoruz.
Evet.
Eğer şu anda yapacağımız şey buysa en önemlisi orada hani savaşmadan da yapılabilecek çok adımlar vardı. İşte Lahey bunlardan birisiydi. Etkili kurumsal boykot bunlardan birisiydi. Ticari ilişkilerin, siyasi ilişkilerin azaltılması bunlardan biriydi. Bunları bekliyoruz. Kısaca bunları söyleyebilirim.
Teşekkürler. Yani işin bir de eğitim boyutu da var Ercan Bey. Önceki gün bizim ufaklık okuldan gelir gelmez dedi ki, baba dedi falan çocuk dedi şey yani diyor biz bu savaşta İsrail'den yanayız, biz İsrail'i destekliyoruz.
Evet.
Peki yani gerekçesini sordun mu neden böyle diyor? 4. sınıf öğrencisi, 9 yaşında. Baba dedi şey diyorlar okulda herkes şey diyormuş işte onlar Arap, onlar bizi arkadan vurdu.
Evet.
Şimdi işin bir de eğitimsel boyutu da var. Yani bu şiddetin, şiddete evrilmenin. Bununla ilgili yani ne yapılabilir? Bunu yani 22 yıldır iktidarda olan AK Parti'nin hala bu konuyla ilgili bir şey yapmamış olmasını nasıl değerlendirmek gerekiyor? Ne dersiniz? Buyurun.
Bildiğiniz gibi Fransız İhtilali'nden sonraki gelişen süreç içerisinde İslam ülkelerinin özellikle Osmanlı topraklarında milliyetçi akımları güçlendirilerek bir parçalanma süreci başlatıldı ve en son milyonlarca metrekarelik alanda işte daracık küçücük bir coğrafya sıkıştırıldı. Türkiye ve işte İslam ülkeleri hepsi paramparça edildi. Burada yapılan şey İngiltere'nin sinsi bir şekilde milliyetçilik akımlarını şey yaparak, ortaya koyarak Araplar içerisinde Türkler işte böyle hain, sizi sömürdü. Sanki aynı kendilerinin Afrika'da yapmış oldukları emperyalist sömürgecilik gibi Türklerin de böyle olduğunu Arapların zihnine işlediler eğitimlerinde. Arap eğitimlerinde işte bunu işlediler ve bir Türk düşmanlığı oluşturdular. Türkiye'de ise sistemli olarak işte okul kitaplarımızda işte Araplar bizi arkadan vurdu, Araplar böyle hain, Araplar böyle kirli, Araplar böyle pis gibi ifadelerle bir Arap düşmanlığı tohumları ektirildi. Biliyorsunuz 1947 yılında Fulbright Anlaşması'na, Sözleşmesi'ne imza attık. Eğitimi Amerika'ya ipotekledik tabiri caizse. Eğitim Komisyonu'nun çoğunluğu Amerikalıların olduğu bir komisyon hala geçerli. Bizim en büyük beklentimiz AK Parti hükümetlerinden bu Fulbright Sözleşmesi'ni iptal etmesi ve eğitimin ayağındaki bu prangayı sökerek gerçekten özgün milli müfredatı korumasıydı. Şu anda maalesef yapılan tek şey sınırlı küçük rötuşlar oldu. İşte Kur'an ve siyer eğitimi gibi güzellikler oldu ama bunlar yapılan karartmanın yanında çok etkisiz kaldı. Çünkü bu zihniyet bütün ders kitaplarına, bütün konularda işletildiği için Allahsız, İslam düşmanı bir yaklaşım ve tarihte diğer İslam ülkeleriyle olan düşmanlık körükleyecek yaklaşım müfredatımızdan temizlenemedi. Aynı işte cinsel eşitlik gibi, aynı eşcinsel seviciliği gibi müfredatımızın komple yenilenmesi gerekiyordu. Ama bizim Milli Eğitim Bakanlarımız sağ olsunlar her geldiklerinde sınav sistemini değiştirerek, biraz makyaj yaparak, işte öğretmenlerle ilgili özlük haklarına odaklanarak bu konuları hep es geçtiler. Hiçbir zaman gerçek tedaviyi uygulamadılar. Bir eklemek istediğim bir şey daha var. Aslında biraz önce hani unutmazsam iyi olur diyeceğim bir konu daha var. Biraz önce Türkiye neler yapmalı demiştiniz ya, orada çok önemli bir konu daha var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliğini taşıyan, İsrail'e giden çifte vatandaş, İsrail'de Müslüman öldüren katiller var aramızda.
Evet.
Eğer gerçekten hükümet bu konuda dirayetli, ferasetli bir adım atmak istiyorsa bunların isimleri, cisimleri belli.
Evet.
Hatta açık açık sosyal medyada havasını atanlar, katiller var aramızda. Bunlara karşı neden bir işlem yapılmıyor?
Hı hı.
Neden vatandaşlıkları iptal edilmiyor? Neden yargılanmıyor? En azından içimizdeki katilleri temizleyelim. Biz ne bu katillere karşı bir şey yapabiliyoruz, ne insanlarımızı başıboş köpeklerden koruyabiliyoruz. Tam bir acziyet içerisinde hissediyoruz kendimizi. Bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ercan Bey, bu başlıklarla ilgili varsa görüşünüzü paylaşın ama bir taraftan da özellikle de son dönemlerde işte Gazze gündemden düşürülmesin, bir taraftan da düşsün diye olağanüstü gündem değiştirme çabaları var Türkiye'de. Ve 13 Ocak'ta yine Türkiye'de ve dünyada önemli gösteriler olacak. Bu bağlamda ne yapılmalı? Sivil toplum kuruluşlarına, siyasi partilere, siyasilere ne düşüyor Gazze'yi unutturmama adına?
Vallahi sayın milletvekillerimiz Noel tatilinde oldukları için 16 Ocak'a kadar şu anda onların ne yaptıklarını bilmiyoruz. Biliyorsunuz her sene geleneksel olarak bütçe görüşmelerinden sonra çok yorulduk deyip Noel tatiline ayrılıyor. Bu sene de 2 hafta ayrı tatile çıktılar.
Evet.
Dolayısıyla bizim konuştuğumuz şeylerin hepsi sayın milletvekillerimizle alakalı bir yönüyle. Meclisteki sayın temsilcilerimiz sadece bildiride bulunarak, bu konuyu kınayarak görevlerini yapmış sayılamazlar.
Öte yandan şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bunu da ifade etmem gerekir. Bir yandan etrafımız ateş çemberi, Filistin, işte Irak, Suriye, Doğu Türkistan'a kadar her yerde mazlum ve mağdurlar sıkıntı içindeyken bir yandan da içimizdeki basit bazı düzenlemeler ve çözümlenebilecek toplumsal beklentiler ısrarla geciktirildiği, ötelendiği, seçim malzemesi yapıldığı için insanlar derdine düşmüş durumda. Dolayısıyla kendi sorunlarını çözemeyenler, kendi temel ekonomik sorunlarını ya da işle ilgili benzer beklentilerini çözemeyen esnafından işçisine kadar hepsi bir sıkıntı yaşadığı için Filistin konusunu gündemde tuttuğumuz zaman bile rahatsız olacak düzeye geldi insanlar. Ya biz de yaşıyoruz, bizim de sorunlarımız var demeye getiriyorlar. O yüzden dengeli bir politika giderilmesi gerekir. Ne tamamen kendi dertlerimizi yok sayarak, tamamen dışarıya yönelerek ya da dışarıyı tamamen yok sayarak bu işi sürdüremeyiz. Bir yandan o yüzden çok kızgın ve kırgınım. Sayın milletvekilleri şu zamanda deprem geçmiş, Filistin faciası yaşanmış, o kadar sıkıntılar var, şehitler veriyoruz. Bu Noel tatili nereden çıktı Allah aşkına? Çalışmaları ve bir an önce mevzuatla çözümlenebilecek adımları atmalarını istiyoruz ki millet de rahatlasın, huzurlu bir şekilde ümmet kardeşliğine, ümmetin birliğine, ümmetin sorunlarına daha fazla sahip çıkabilsin. Böyle bir sıkıntı var. Yani ayağımızda çiviler var, koşamıyoruz. Koşmamız gerekiyor, yardıma koşmamız gerekiyor, koşamıyoruz. Bu yönüyle de daha dengeli adımlar atılmasını bekliyoruz. Her şey seçime odaklanmış durumda. Seçim beklentileriyle hareket ediliyor. O yüzden Filistin konusu da maalesef unutturuluyor. Arada bir vatandaşın çok vicdanı artık feryat, figan, oradaki zulümler örtülemez hale gelince işte bir yürüyüş yaparız, bir lanetleriz, kınarız diye insanlar kendilerini tatmin ediyorlar. Dediğim gibi iktidar ağlama makamı değildir, icraat makamıdır. Biz onlardan icraat bekliyoruz artık.
Sağ olun. Ercan Bey, son sözlerinizi alalım. Kapatacağız bu bölümü. Buyurun.
İnşallah bu zulmün bittiği, oradaki mazlumların, mağdurların sistemlerinin, şehirlerinin yeniden imar edildiği bir güne en kısa zamanda kavuşuruz. Müslümanlara Allah birlik beraberlik versin. Müslümanlara hidayet versin. İnşallah daha etkili adımlar atmayı nasip etsin diyorum. Bu vesileyle bu konuyu gündeme getirdiğiniz için size, Sayın Kaya Bey'e ve diğer emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Bizler de insan olarak acziyetimiz ile sınırlı olduğu için en azından şu anda konuşarak bunu ifade ediyoruz ama artık yöneticilerimizin, liderlerimizin konuşması, ağlaması abesle iştigaldir. Biz onlardan etkili eylemler bekliyoruz inşallah. Buna gücümüz, imkanımız var. Yeter ki şu korku sınırlarını, cam tavanları aşalım. Siyonistlerden bu kadar korkmayalım.